İşte her kula Allah adı, her kim ol evvel ana, her işi asan eder Allah bana. Allah adı olsa her işin önü hergiz ebter olmaya adın sonu, her nefeste Allah adı de mudam. Allah adıyla olur her iş tamam. Bir kez Allah dese aşk ile lisan, dökülür cümle günah mislü hazan. İsmi Baki pak olur zikir eyleyen her murada erişir Allah diyen. Aşk ile gel imdi Allah diyelim, derd ile gözyaş ile ah edelim. Ola kim rahmet kılar ol padişah, ol Kerim, ol Rahim, ol İlah. Birdir o, birliğine şek yoktur. Gerçi yalnız söyleyenler çoktur. Cümle alem yok iken ol var idi yaratılmıştan. Gani cebbar idi, var iken ol yok idi insü ve melek. Arş-ı ferş-ü ay gün hem felek. Sun ile bunları ol var eyledi, birliğine cümle ikrar eyledi. Barine hacet kılar sözü çok.
Birdir ol, ondan artık ilah yok. Cevhu cefa dünya kime kılmış vefa? İşi gücü cevhu cefa, dünya kime kılmış vefa? Hani Muhammed Mustafa, gülme gülme, ağla gönül. Hani Muhammed Mustafa, gülme gülme, ağla gönül. Onlar dünyaya geldiler, gülmediler, ağladılar. Onlar dünyaya geldiler, gülmediler, ağladılar. Hep gittiler, kalmadılar. Gülme gülme, ağla gönül. Hep gittiler, kalmadılar. Gülme gülme, ağla gönül.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان ربي العلي الأعلى الوهاب. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين. والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق المستقيم ببركة القرآن العظيم. واعف عنا يا كريم، واعف عنا يا رحيم.
واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. Ey duaları kabul eden, günahları af eden, ayıpları örten, şu uçsuz bucaksız kainatı yoktan var eden Ulu Allah'ım, varlığından bizleri haberdar ettin. Sana hamdü senalar olsun, sana şükürler olsun. Allah'ım sen Rahmansın, Allah'ım sen Rahim'sin. Din gününün sahibi ancak sensin Allah'ım. Nimeti dilediğine verirsin, dilediğin zaman alırsın Allah'ım. Ancak sana ibadet eder, ancak sana kulluk eder, ancak senden yardım dileriz. Nimet senin, mülk senin, eşin, ortağın, benzerin yoktur senin Allah'ım. Bizleri sırat-ı müstakim yolundan ayırma ya Rab. Ya Rabbi, Server-i Esfiya, Hatem-i Enbiya, alemlere rahmet olarak gönderdiğin, ümmeti olmakla şeref duyduğumuz Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed diyerek salatü selam ediyoruz. Onun şefaatine cümlemizi, cümle geçmişlerimizi sen vasıl eyle ya Rab, Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Okunmuş olan aşr-ı şeriflerden, Mevlid-i Nebevi'den, arasında getirmiş olan tekbirattan, selatü selamdan hasıl olan ecir ve sevabı öncelikle iki cihan serveri Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz, pak, münevver ruh-u şeriflerini hediyeledik. Sen haberdar eyle ya Rab. Bütün peygamberlerin, sahabenin, tabi'in, tabi tabi'in, muhaddislerin, müfessirlerin, hocalarımızın, üzerimizde hakkı bulunanların da ruhlarını hediyeledik. Sen haberdar eyle ya Rab. Mübarek gün ve gecelerde bir Fatiha okuyacak kimsesi kalmamış ehli imanın da ruhlarını hediyeledik. Sen haberdar eyle ya Rab. Ya Rabbi, bundan bir yıl önce Soma'da şehit olan bütün kardeşlerimizin de ruhlarını hediyeledik. Sen vasıl eyle. Kabirlerini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle. Geride bırakmış olduğu yakınlarına sabrı cemil ihsan eyle. Mağfiretinle, affınla onları güldür ya Rab. Bir daha bizlere böyle bir acı yaşatma ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Peygamber Efendimiz hayır namına neleri senden talep etmiş ise onları ya Rabbi senden talep istiyoruz, senden istiyoruz. Şer namına da nelerden de sana sığınmış ise onlardan da ya Rabbi sana sığınıyoruz. Hakkımızda hayırlı olanları bizlere lütfeyle. Şer olanları da bizlerden uzak eyle ya Rab. Ya Rabbi, acizane şu anda yapmış olduğumuz duamızı Kabe-i Muazzama'da, Arafat'ta, Vakfe'de, Müzdelife'de, Ravza-i Mutahhara'da yapılan dualara ilhak eyle. Ya Rabbi, Dilimizi gıybetten, dedikodudan, suizandan, hasetten sen muhafaza eyle. Gözümüzü haramdan muhafaza eyle. Amelimizi riyadan sen muhafaza eyle ya Rab. Bizleri şirke, şüpheye düşürme. Gafletinden bizleri muhafaza eyle. Sapıklıkla, cehaletle bizleri terbiye eyleme Allah'ım. Ya Rabbi, fayda vermeyen ilimden, kabul olunmayan duadan, doymayan nefisten, huşu duymayan kalpten Allah'ım sana sığınırız. Ya Rabbi, yataklara yatıp da kapılardan baktırma. Bir yudum su ver diye bizleri yalvartma. Kapından başka kapılara muhtaç eyleme. Hasta kullarına şifa, dertli kullarına deva, borçlu kullarına da edalar nasip eyle. Tartı ölçüde hata yapmaktan, aldatmaktan, aldatılmaktan sen bizleri muhafaza eyle ya Rab. Ya Rabbi, alışverişlerimize bereket ver. Kazançlarımıza bereket ver. Mahsullerimize bereket ver. Sofralarımıza Halil İbrahim bereket ver. Aile yuvalarımıza huzur bahşeyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bizlere bu dünyada yetecek kadar rızık, çokça ilim, ölmeden önce tövbe, öldükten sonra cennetine girmeyi, cemalullah'ını görmeyi nasip eyle. Annemizin, babamızın rızasını almayı nasip eyle. Komşularımızın hüsnü şehadetini almayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, dualarımızı kabul eyle. Günahlarımızı affeyle, tevbelerimizi nasuh eyle. Sen affedicisin, affı seversin, kerimsin, kerem sahibisin. Bizleri affeyle ya Rabbi. Üç ayları hakkımıza mübarek eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, Miraç kandilini hakkımıza mübarek eyle. Berat kandilini hakkımıza mübarek eyle. Salimen ve ganimen bize Ramazan ayına ulaşmayı nasip eyle. 1000 aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'ne ulaşmayı sen nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve ya Erhamer Rahim. Bizlere bu dünyada iyilik ver. Ahiretinde iyilik ver. Cehennem azabından uzak eyle. Bizleri, annemizi, babamızı ve tüm Müslümanları Allah'ım kıyamet gününde af eyle. Ya Rabbi, her karış toprağı şehit kanlarıyla şerbetli olan aziz vatanımızda milletimizi birlik, beraberlik, dirlik, düzenlik içinde yaşamayı sen nasip eyle. Dahili ve harici düşmanlarımıza ya Rab sen fırsat verme. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Esselamun alel murselin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hayırların fethi, şerlerin defi için, dargın kardeşlerimizin barışmasına vesile olması için, bütün ölmüşlerimizin, şehitlerimizin ruhlarının şad olması için Lillahil Fatiha.